Bana bir mektup yaz. Üzerinde İstanbul'dan pullar olsun. Yakamozları sonra. Yaz, İstanbul'un gün doğumunu ve batımını koy. Kayıklarda balıkçıları unutma. Vapurlarını sonra. Kız Kulesi'ni, Galata Kulesi'ni, köprüsünü unutma. Haliç'i koy, Boğaz'ı sonra. Gerdanlıklarını parlayan gecede koy koyabildiğince. İstanbul'dan her şeyi. Rakı balığı unutma. İstiklal'den çıktık, artık dönmeyeceğiz. Kim nasıl kullanır bilemeyiz. Aslında izin de vermeyiz. Ama Pera'nın geçmişini de koy. Bir tutam Çiçek Pasajı, İmam Adnan Sokağı unutma. Ömer Hayyam'ı asla. En son yüreğini koy bu sevdaya. Unutma beni burada. Tirana'da unutmadığın gibi.